Ölçüme. Selamun aleyküm. Ben Kütük. Şu e, mektup yazdığın Civan Mert. Mektup mu? Ne mektup ve Benim sana mektup falan yazdım yok. Ne demek yazmadım lan? Ha? Bunu öyleyse anten. İnsan hoşlandığına böyle yapar mı lan? Ha? At pazarında bile insanlar birbirine daha saygılı. Kim? Ben mi sana onu Ben zekaydan asınıyorum çıkacağım. Yakında da Pırıl denen kızdan da ayrılacak. Şimdi anladım. Vücudum attı. Seni bana ayarlayacak diye önce belediye başkanı oldu. Sonra asfalt fabrikası kurdu. Kendi gönlüne yol yaptı. Haseki. Neyse kız artık sen yavaş yavaş hoşlan benden. Yani bu mesele tatlıya bağlansın. Hadi oradan be. Sen sinirta. Salak. Ne? Sen bana tokat atarsın ha?